Akşamlar arkadaşlar. G F S'nin pardon E C M F'nin akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, yedi Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi akşamı. Evet, Balkanlarla arkadaşlar çok şiddetli yağışlar Avrupa'ya, Balkanlara geliyor. Evvelallah arkadaşlar, bu geceden itibaren zaten çok kuvvetli yağış vardı. Daha da şiddetli yağışlar bekleniyor Avrupa'da, Balk-, Balkanların kuzeyinde. Evet, şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, aradan bize doğru şöyle, evet, bir daha başlatalım. Yani şöyle ayın onundan itibaren bize gelir mi diyorduk arkadaşlar. Tabii biraz şöyle kuzeye kaydı. Ee, bu sistem birkaç defa tekrarlanıyor ama yine de bize ulaşmıyor arkadaşlar. Daha çok kuzeye çıkan bir sistem. Ee, Karadeniz'de hafif yağışlar olabilir. Önümüzdeki haftada sonu da yine yağış maalesef beklenmiyor. Evet arkadaşlar, Doğu Karadeniz'de yağışlar görülebilir. Ee, yine ayın on beşinden sonra da bir şeyler görünüyor ama e, yani kaybolabilir arkadaşlar maalesef. Böyle bir ihtimal de var. Pek fazla bir şey beklenmiyor. Görüyorsunuz lokal hani konvektif yağışlar bekleniyor ama pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şeye bakalım. Evet, sıcaklığa baktığımızda ise arkadaşlar, e, şöyle, evet, bayağı bir sıcak havanın etkisindeyiz. E, şöyle çarşamba akş-, gecesinden itibaren inşallah Marmara'dan başlayarak Poyraz'la serinleme bekleniyor. E, kuzey rüzgarlarla serinleme ihtimali var ama iç ve doğu kesimler çok sıcak olmaya devam edebilir. Hafta sonu da normallerde beklenen bir sıcaklık var. Ardından yine çok nemli, e, böyle bunalımlı havalar tekrar başlayabilir. Evet, e, özel arkadaşlar, e, bu ayın ortaları gibi nemin çok yükselme ihtimali var. Nem çok yükselebilir. E, iç ve doğu kesimler zaten ce-, böyle a-, adeta arkadaşlar. Güneydoğu görüyorsunuz. Güneydoğu'da bu sefer arkadaşlar elli dereceye çıkma ihtimali var. Çok aşırı bir sıcak Güneydoğu'ya geliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Temmuz'un ortasından itibaren, e, Temmuz'un şöyle yirmisine doğru gerçekten Güneydoğu'ya elli derece ihtimal var. E, bu sefer şöyle Urfa, Cizre tarafları, e, şöyle Viranşehir tarafında Batman sınır kesimi elli dereceye çıkabilir arkadaşlar. Gerçekten çok aşırı bir sıcak bekleniyor. Evet, Balkanlarda da yağışlarla serinleme var. Dediğimiz gibi bize pek fazla ulaşmıyor arkadaşlar maalesef bu yağışlar. Bakın şöyle L işaretini görüyorsunuz. Alçak basınç dalgası.
Şöyle kuzeye çıkıyor. Geri bir dönüş var tekrar. Ama adeta arkadaşlar sıcak havadan bize giriş maalesef e, girişi olamıyor. E, sıcak hava çok kuvvetli gerçekten. Adeta bir direnç misali sıcak havanın direnci var. E, ardından arkadaşlar yine Balkanlarda çok şiddetli yağışlar, dolu yağışları, şimşekli, yıldırımlı, orajlı yağışlar görülebilir. Ülkemizde de bir ara şöyle orajlı yağışlar bekleniyor ama yine çok böyle kısa süreli bazı yerlerde görülebilir. Tabi aşırı bir ısınma olduğu için arkadaşlar haliyle böyle yağışlarda, kararsızlık yağışlarda çok fazla görebiliriz. Şimdi bunu Winday'dan bu kararsızlık değerlerine bakalım arkadaşlar. Çok aşırı yükseldi, yükseldi gerçekten. Evet, şöyle arkadaşlar yarın görüyorsunuz Salı günü Balkanlarda, Avrupa'da ciddi bir e, hareketlilik var. Trakya sınırında çarşamba gecesi belki olabilir yağışlar. Evet, hafta sonunda bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. E, zaten görünen yağışlar da maalesef kayboluyor. Bu beklenen yağışlarda daha çok Karadeniz'e kayma ihtimali var gibi görünüyor. İç kesimler Karadeniz belki görülebilir. Mesela İstanbul'da yine e, uzun bir süre yağış görünmüyor arkadaşlar. Anadolu yakasında belki olabilir. İstanbul'da maalesef bir hala yağış yok. Temmuz'un belki sonuna kadar yine bir yağış göreceğiz gibi görünmüyor İstanbul için. Ee, böyle ara sıra kapanabilir, böyle bozabilir. Bir şey görünmüyor maalesef. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakacağız. Evet, şimdi rüzgar durumu bakacağız arkadaşlar. Ee, böyle çarşamba, özellikle çarşamba en yüksek sıcaklığın en yüksek olduğu değerler. Gerçekten çarşamba adeta böyle ortalık yanıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, şu an için İstanbul'da bile kırk derece ihtimal var. Ee, bu İstanbul'da arkadaşlar iki bin biliyorsunuz yirmi üçte kırk derece görmüştük. Yine kırk derece görme ihtimalimiz var. otuz yedi, otuz sekiz. Şöyle otuz sekize çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. En sıcak saat mesela on beş gibi kırk dereceye çıkabilir çarşamba günü. Birçok semtte çıkabilir yani. Onun için arkadaşlar güney, güneyinde kırk derece ihtimal var. Yine Trakya'da kırk derece ihtimal var. Zaten Ege'de kırk derecenin üstü bekleniyor. Karadeniz'de bile, Orta Karadeniz'de bile kırk dereceye çıkma ihtimali var. Evet, yani çarşamba en sıcak gün diyebiliriz. Fakat çarşamba akşamından itibaren inşallah Poyraz'la Bir anda Marmara'da, İstanbul'da serinleme bekleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bir anda şöyle salı gecesinden itibaren, e, çarşamba gecesinden itibaren evet, Çanakkale açıkları ve İstanbul'da arkadaşlar fırtına bekleniyor. E, gece bir anda böyle fırtına patlayabilir. E, özellikle Karadeniz kıyısı <coughs> ciddi bir fırtına bekleniyor arkadaşlar. Şöyle bakalım kaç kilometreymiş. Evet. yetmiş kilometreye yaklaşan rüzgarlar bekleniyor. Ardından arkadaşlar çarşamba günü serinlemeli, perşembe pardon, yine ülkemizde birçok kesimde Poyraz görülüyor ama kısa süreli Poyraz'a benziyor. Çok uzun süreli Poyraz görünmüyor. Evet, hafta sonunda arkadaşlar yine Poyraz <clears throat> Ege'de, Marmara'da başta olmak üzere tüm şehirlerimizde inşallah aralıklarla görülebilir. Evet, şöyle denizlerin ısınmasına bakalım arkadaşlar. Denizler de bayağı ısındı. Gerçekten bu sıcak havalarla denizler <clears throat> bayağı bir ısınması bekleniyor. Çok anormal bir ısınma değil yine de. Yani geçtiğimiz yıllara bakarak. Evet, inşallah arkadaşlar yeni videomuzda görüşürüz. Hepinize hayırlı akşamlar dileyelim. Hoşça kalın.